Benim seninle yaşamaya bir derdim yok. Bu ülkede şöyle bir videoya asla denk gelmedik, gelemeyiz. Başörtülü bir kadın yanındaki başı açık bir kadına hepinizin kafasını kapatacağız, böyle başı açık dolaşamayacaksın dediğini görmemişsin. Ama ben şunu gördüm. Başı kapalılar hepinizin başını keseceğiz, şöyle yapacağız, böyle yapacağız falan. Buramıza kadar geldi. 1997 yılında bugün ağzımız açık izlediğimiz B-2 bombardıman uçaklarını Amerika envantere sokarken bizim ülkemizde Fatih Altaylı gibi ucubeler birincil vatandaşlık görevi sokaktaki başörtülüleri ihbar etmek diyordu yahu. Sonra dönüyor diyor ki Kaan tekerine motor bağlanmış da öyle gidiyormuş falan. Senin vatan bilincin zaten o kadının kafasına ne takıyor, bu çocuk Kur'an kursunda ne öğreniyordan ibaret öyle bir örümcek kafa olduğu için biz yıllarca debelendik, artık düşün artık yakamızdan yahu. Üniversite sınavında dereceye giren çocuklar en kıytırık bölümlere bile alınmıyorlardı. Gittiler Amerika'da, gittiler Avusturya'da, gittiler Avrupa'da okumak zorunda kaldı. Ailesi tarafından bu bütçe ayrılamayanlar da evlerinde oturmak zorunda kaldılar yani. Yeter artık ama ya. Bu insanlar 2003'ten beri bir imkan buldular ve memleketin kaderini değiştirdiler. Size rağmen bu oldu. Ben artık sıkıldım yani. Kendinize göre bir dünya kurun. Hepimiz aramızda para toplayalım. Size bir lokasyon kuralım. Tamam. Asla başörtülü görmeyeceksiniz. Asla sakallı bıyıklı kimse görmeyeceksiniz. Bir gram ezan sesi duymayacaksınız. Hepiniz kaç kuruş vergi veriyorsanız üstüne ekleyelim. Gidin orada yaşayın. Bizi rahat bırakın. Bu memlekete faydası dokunan bu insanları artık daha fazla nefret kusmayın yani. Üstümüz başımız kusmuk oldu. Senin ben ağız kokunu çekmek zorunda değilim ki. Şimdi düşünüyorum oradaki benim annem. Şimdi ne yapacaksın şimdi yani buna? Düşündükçe çıldırıyorum yani. Neresinden tutacaksın bunun yani? Bu ülkede 3 seçim kazanan dönemin başbakanı Recep Tayyip Erdoğan ilk kez Çankaya'daki resepsiyona eşini götürmesi ta Abdullah Gül'ün Cumhurbaşkanlığına denk geldi. Ne zannediyorsunuz kendinizi arkadaşım? Okuma, çalışma, ha çalış pardon özür dilerim. Çaycı olacaksan, hizmetçi olacaksan çalış. Oralarda ihtiyaç var sana. Niye bu aristokrat çevre istemiyor yani? Eşit şartlarda yaşayacaksak yaşayacağız. Yaşamayacaksak farklı konuşacağız.